Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, Karadeniz'de sıcak saatler başladı. Amerikan İHA'sından manevra uçuşu gerçekleşti. Amerikan ordusuna ait bir RQ-4B Global Hawk Forte 10 uçuş koduyla Sinop ve Sivastopol arasında dün doğu-batı yönlü manevralar yaptı. Aynı hava aracı bugün de Karadeniz üzerinde uçuş gerçekleştiriyor. Rusya'nın hipersonik Kinzhal füzeleriyle Ukrayna şehirlerine saldırı gerçekleştirdiği saatlerde Karadeniz semalarında sıra dışı bir uçuş kaydedildi. Amerikan ordusuna ait bir RQ-4B Global Hawk Forte 10 uçuş koduyla Sivas ve Sivastopol arasında manevra yaptı. Uçuş takip sistemi Fink Radar 24'e yansıyan görüntüde Amerikan insansız hava aracının Karadeniz'in tam ortasında defalarca doğu-batı yönünde seyrettiği görüldü. Aynı insansız hava aracı bugün de İtalya'nın güneyindeki Sicilya adasında havalanıp doğuya yöneldi. Yunanistan'ın üstünden geçip Kuzey Ege'ye ulaşan RQ-4B Global Hawk, Bulgaristan hava sahasını kullanarak Karadeniz'e ulaştı. 36 saat havada kalabilen, 20.000 metre irtifaya çıkabilen ve 25.000 kilometre menzili bulunan RQ-4B Global Hawk'ın bugün tekrar dünkü manevralarını yaptığı da tespit edildi. Değerli takipçilerimiz, bildiğiniz gibi Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş her geçen gün şiddetini artırarak devam ediyor. Amerika ise yıllardır süregelen Rusya düşmanlığıyla beraber Ukrayna'nın tarafını almış ve ciddi askeri yardımlarda bulunmuştu. Amerika'nın yanı sıra Batı ülkeleri de Rusya'nın karşısında savaşan Ukrayna'ya hem insani hem de askeri anlamda yardımlarını göndermeye devam ediyor.